Yine gidebilir. Üst koridorda da oynandığı dönem oldu ama ben Galio'nun karşısında oynayacağını düşünüyorum açıkçası Lucian'ın.
Evet, şu anda ama
Değişmeler gerçekleşiyor. Bak.
Yani ben <laughs> açıkçası bir görsel bir sorun olması gerektiğini düşünüyorum. Öyle olmasını umuyorum çünkü <laughs> yani 25. dakikada Ezreal'la yaşayacağınız o güç patlamasını inanılmaz geciktirmiş olursunuz böyle bir şey.
İkincisi de satıldı.
Aa, aman tanrım.
İki mavi eşya arasında bir Nikola Senpai'den ufak hata gelmiş. Tabi sahnenin heyecanıyla bunlar beklendik. Yalnız arka tarafta Taiki birebir de çok rahat aldı.
Uf!
PBD yakalandı.
Nereye gidiyorsun dedi adeta. Gel buraya dedi.
Yalnız orada da Crystal hemen ormancıyı gördüğü gibi vadinin alametini aldı. Yani bu takas DP adına çok kötü bir takas değil bence.
Aldı kaçtı.
Yalnız DP adına kötü haber Nikola Senpai'nin güç patlamasının bu denli gecikecek olması.
Değil. Kesinlikle. İşte o çok büyük bir sıkıntı. Bir de aşağıdaki o barikatlar bozduruluyor. Hani karşılığında orta koridorda zaten bir avantajı vardı. Yalnız orada
Yalnız Galio geldi buraya, Silus'u yakalamayı başardı. Orada arındırını da aldılar Silus'un ama mükemmel bir sıçra oyunu.
çok iyi oyun.
Godbro sıçra o noktada rakibini kışkırtmayı başarıyor. Bir anda 2-0 öne geçti. Alamet bu arada canını okumuş o kulenin.
Alamet canını okudu ama ekstra pazar gitti boşa.
Koridorda çünkü kuleye neredeyse kaybedeceklerdi ama o telaş çok pahalıya patladı ve bir sonraki alev ejderi de şu anda bu arada Silus'un yakalanma ihtimali var.
Aynen.
Arka taraftan yakalamaya çalışıyor. Şimdi az 3 kişi geldi. Şimdi Silas düşecek mi? Galio ultisi. PBD de havaya sıçratıyor. Crystal oradan çıkacak. Işından geldi. Ragnar bu arada kötü pozisyonda kaldı. Şimdi yalnız kan ve bas kullanılıyor. Ragnar yalnız devam hasarını çok fazla veremedi. Ve kimseyi düşürecek kadar da hasar veremediler. Madness şimdi Vampiri hasarıyla beraber alev ejderinden can çalmaya devam ediyor ve Hios gerçek bir bekçi. Kapıyı tuttu ve ikinci alev ejderi de Galatasaray'a gidecek gibi görünüyor ve 2300 altınlıkta bir üstünlükleri var şu anda.
İki alev oldu. O.
Bu arada şimdi mahvolmuş kralın kılıcı da kullanıldı. Ragnar'ın başı dertte, Ragnar ultisini de kullandı ama Ragnar kan havuzunu herhalde kullanmıştı.
Boom!
Şimdi Salius Gadro'nun üzerine doğru gidiyor ama anlamlı bir hasar veremedi. Şimdi öbür nişancıyı da çağırdı. Yalnız arkada Taiki'yi yakaladılar. Burada Shinzao'nun başı dertte olabilir. Ultisini aktifleştirdi. Güzel bir ulti geliyor. Şimdi Sion geldi oraya. Hios geldi. Diğer taraftan Vayne yetişmeye çalışıyor. Tolerant yetişmeye çalışıyor.
Çok tehlikeli.
Bir anda kaçan taraf Dark Passage haline dönüştü. Kırgeçir de geldi. Vayne geldi. Vurmaya başladı. İkinci skorda geldi Galatasaray.
Büyük avantaj. Ya önemli olan bu takımı nasıl kullandı?
Yalnız ışından gelecek Johnny ama Alev Ejderi için biraz geç. Bir umut. Ama o umut işte boşa çıktı Ragnar tarafında ve bir anda Galatasaray.
Kesinlikle. Yani Dark Passage'ın saklama seçim ekranı bu arada içeri giriyor şu an.
Ya Crystal'ın üzerine gidiyorlar ve arkadan da gelen Tolerant. Crystal'dan kronometre. Madness bu arada iki kule vuruşu aldı.
Çıkmana lazım.
Çıkmaları gerekiyor senin de söylediğin gibi. Şimdi arka tarafta yakalanan Tolerant. Oraya Nikola Senpai geldi. Godbro da ultisiyle savaşa katıldı. Yalnız 5 oldular. Şimdi Ragnar'dan daha optimal bir ulti geldi. Yalnız Taiki düşecek mi? Kan ve bas yeterli olmuyor. Vladimir'in henüz yeterince orada eşyası yok. Yalnız kovalama konusunda hiç fena bir kompozisyonları yok. Ama çantalarında da eşyaları yok. Bu savaştan hiçbir skor olmadan takımlar ayrılıyor.
Ya Dark Passage için ideal olan senaryo Vladimir'in hala alması lazım.
Yakalanmamaları gerekiyor. Alistar'a özellikle. Çünkü Alistar'a
Bu arada yalnız Crystal'ın yakalandığını görüyoruz. Orada kombosunu da kullan Tolerant. Şimdi içeri Galio giriyor. Burada Crystal'a çıkış yok. Madness da pastanın üzerine krema koymaya geldi adeta. Orada skor almak için geldi.
direkt savaşı çağırabilirlerdi.
Şu anda görülüyorlar. İçeri bir kontrol totemi bırakmadılar. Bu arada Rakan'ın savaş başlatma potansiyelini unutmamak lazım. Ragnar da yalnız şimdi savaşı başlatan taraf burada Galatasaray oldu.
Girdi.
Rakan düştü. Ragnar da onu takip edecek. Kan vebası da orada çok fazla bir hasar vermedi.
Devam, devam, devam.
Şimdi Madness Sylas arasında birebir sıçra.
Oo!
Üçüncü yükle skor almaya çalıştı. Başarılı olamadı belki. Yani burada Madness'ın sıçrasının olmadığını cezalandırabilecek bir konumda olmayacak muhtemelen Dark Passage bu baronun da alınmasıyla beraber.
Crystal şimdi kahramanca içeri girecek bakalım.
Ya yetişemedi ki. Hop. Bir de kafa atar. Gerek kalmadı.
Yetişemedi. Yetişemedi.
Yalnız Godbro şu anda <laughs> bunu bana bırakın dedi adeta.
Godbro tamam bırak. Bırak, bırak tamam. Ve
Dahilinde de herkesin minimum 2 sene tecrübesi var Johnny.
tabii orası öyle.
Diğer tarafa baktığını görüyoruz ama burada bu arada DP'nin yaptığı bir şey var. Görüş konusunda görüş skorlarına baktığımızda hiç fena iş çıkarmamış.
Yon aşağıdan vursun, yukarıdan iki tane Vayne vursun bu şekilde. Başka türlü zor.
Bir de çift ışınlanları da var. Çift ışınlanla beraber 1-3-1'i de çok rahat yapabilirler. Belki şu anda Yosun ışınlanıyor. Yani evet, karar vermek zorunda bırakıyorlar rakibi ve bu kararlarda henüz Galatasaray kötü bir karar almadı.
Regalis ilk baron çok güçlü. İlk baronda hata yapmadığın sürece gerçekten çok güçlü. En az 2 inip.
Tolerant bu arada Sylas'e kombosunu kullandı ama burada amaç rakibe hasar vermekten ziyade inhibitörü almak ve Tolerant rakibin orta...
Ya 3 alev artı barona karşı savaşma şansınız yok. Bu meydan savaşı isteyen takım.
Şimdi yalnız içeri girdiler. Sylas'ın oradan çıkışı yok. Lucian düşünce Galatasaray ligdeki ilk maçında galibiyete bir adım daha yaklaştı ama harika bir Vladimir ultisi geliyor.
Ama combo geldi.
Şimdi Madness'ın başı dertte. Madness almayı başardı. Ragnar takımı adına geri dönüş sağlayacak hamleleri yapabilir mi?
Arada kaldılar. Hasarları şu an çok az.
Ya hasarları yok gibi bir şey. Gadro şimdi içeri girdi. Roket kemer falan kullanıyor hasar vermek için. Şimdi Crystal'ı yakalamaya çalışacak.
Varmış.
Arkadan Ragnar geldi. İnhibitörü kurtaramayacak. Şimdi Kanavuzu Nikola Senpai'den gelen isabet dalgası. O noktada Tayaki'nin kronometresiyle engelleniyor. Ama burada istediğini alıp çıkan Galatasaray. Dark Passage. Okyanus ejderleri olsaydı şu anda fark yaratır.
Haklısın, bu konuda haklısın.
Şimdi yalnız savaş başlatıldı. Arkada Gadro'yu yakaladılar. Hasar potansiyeli geliyor. Ragnar geliyor. Şimdi Sion geldi yalnız. Crystal o savaş başlamadan bitti. Sylas da Sion'la uğraşmaktan herhangi bir hasar veremedi. Madness alabilecek mi en azından Ragnar? Madness aldı ama karşında iki skor birden verildi. Bu arada süper minyonlar da orta koridordan misafirliğe geldi. Dark Passage'ın da onlarla da ilgilenmesi gerekiyor. Ya Sylas bunu nispeten hızlı bir şekilde yapabilir ve şu anda Dark Passage yine bir çatışmadan, bir savaştan daha çok da dezavantajlı olmadan ayrıldı. Minyon dalgasını temizlediği sürece geçer tabi. Gadro'dan yine müthiş savaş başlangıcı.
Oo!
Arka tarafa savaş şellerini bıraktı.
Godbro!
Kışkırtmayı bıraktı. Bir de kafa atacak Sylas'a.
Tertemiz.
Gadro oradan da skor çıkarmayı başardı.
Tertemiz.
Rakan arkada üstünün ölüşünü seyrediyor. Orayı kurtarabilecek bir şey var mı?
Alistar! Alistar!
Alistar birebir.
Vur!
Desteklerin savaşı.
Onun da olmadı ya. Döndü arkasını gitti.
Supportal Combat sonuçlanmadı. Yalnız Galatasaray karar verememiş durumda Johnny.
Combo! Alistar mı? Rakan mı?
Boş verin, bırakın onu konuşalım.
Kaçıyor!
Rakan kaçıyor, Alistar kovalıyor.
<laughs> Tiplere bakar mısın? <laughs> Sonunda aldı.
Kuş mu inek mi, kuş mu inek mi? Kazanan işin büyük baş tarafı oluyor. Sütü de koydu bu arada önüne.
<laughs> Harbiden.
Bu noktada kuş sütü diyebilir miyiz Johnny? O %24 acaba Vayne'i nerelere getirmiş? 4 tane eşyasını da almış durumda. Ya baktığımızda oldukça ciddi bir hasar verebiliyor. Ama sayısal olarak da görsek keşke.
Ben sana şöyle özetleyeyim. Eğer şu an Runaan olsaydı herkes ölmüştü.
Şimdi Crystal içeri girdi. Yalnız güzel bir savaş başlangıcı. Taiki'nin ultisi yalnız. Buradaki bütün hasarı neredeyse ortadan kaldırdı. Şimdi Ragnar düşerse bu savaş biter. Şimdi kan havuzuna giriyor. Ultisini kullandı ama Ragnar şimdi arkada bu arada kronometresini de kullandı. Zonya'sını kullandı. Ragnar bu arada inanılmaz can yeniledi ama işte yetmiyor. 10.000 altın.
Çok geç.
3 alev ejderi.
3, 4, 4.
Galatasaray Espor bu arada Madness 5-2-4'e geldi.
Gelecek mi? Ya.
Silas'a son vuruş, son vuruş geliyor.
Bir dakika oldu.
Nikola Senpai'yi de gözüne kestirdi ama 4'te 4 istemiyor.
5, 5 gelecek.
Galio bu arada oraya geldi ama hayır.
Aa.
Galatasaray Espor nispeten ilginç bir seçim yasaklama aşaması geçirdiği karşılaşmayı da oldukça iyi bir performansla kazandı.
Kesinlikle.
Keskin değildi. Keskin bir performans değildi, bunu söylemek lazım ama galibiyet için yeterli oldu ve şu aralar o galibiyet kolonuna bir yazdırmak keskin oyun oynamaktan daha önemli.
Çok önemli. Çok önemli. Yani senin en başında söylediğin gibi bu